Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yaratan, yaşatan, iman gibi büyük bir nimetle müşerref kılan Yüce Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, rehberimiz, önderimiz, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugünkü bir sure bir konu başlıklı sohbetimizde Tevbe suresini işlemeye gayret edeceğiz inşallah. Rabbim bu konuda bizlere hakkı, hakikati anlatma, siz değerli izleyicilerimize de doğruyu anlama gücü lütfetsin inşallah. Tevbe Sûresi Kur'an-ı Kerim'in dokuzuncu suresidir. Sure adını Tebük seferine mazeretsiz olarak katılmayan üç kişinin samimi tevbelerine atıf yapan yüz dördüncü ayetinde geçen kelimeden alır. yüz yirmi dokuz ayettir. Bu surenin diğer bir meşhur adı da Berae'dir. Bunun yanında başka isimlerle de anılmıştır. Sure Medine'de tek seferde nazil olmuştur. Hazreti Peygamber'in ordunun başında katıldığı son gazve olan Hicretin dokuzuncu yılında gerçekleşen Tebük seferinden sonra nazil olmuştur. Bundan dolayı surenin büyük bir kısmı Tebük gazvesi ve cihatla ilgilidir. Bu surenin diğer özelliği, diğer surelerden farklı olarak başında besmelenin bulunmamasıdır. Bu husus şu iki sebeple açıklanmaktadır. Bu surenin aralarındaki anlam ve içerik yakınlığı itibarı ile bir önceki sure olan Enfal suresinin devamı olma ihtimali. Ancak Hazreti Peygamber'den bu surenin Enfal veya başka bir surenin parçası olduğuna dair bir açıklama nakledilmediği için bu ihtimal zayıf bulunmuştur. İkinci olarak surenin müşriklere ağır bir ihtarla ve onlarla yapılmış antlaşmanın bozulup savaş ilan edilmesi talimatıyla başlaması. Buna göre Besmele güven ve rahmetin ifadesi olduğundan iki zıt ifadenin yani rahmet ve savaşın birlikte okunması uygun görülmemiştir. Başka bazı surelerin de savaş buyruğu içerdiği veya yazıklar olsun gibi ifadelerle başladığı gerek, gerekçesiyle bu izah eleştirilmişse de başka bir surenin başında böyle şiddetli bir uyarı ve ahdi bozma yer almamaktadır. Bu konudaki izah farklılıkları bir yana, İslam alimleri bu surenin başında besmelenin yazılmaması ve okunmaması gerektiği hususunda fikir birliği içindedirler.
Bunun herkesçe kabul edilen ortak sebebi Resulullah'ın bu surenin başında besmeleyi yazdırmamış olmasıdır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'in hiçbir değişikliğe uğratılmaksızın aynen Hazreti Peygamber'den öğrenildiği biçimde sonraki nesillere aktarılması konusunda sahabenin büyük bir titizlik gösterdiğini ve bu ulvi emanetin nesiller boyu özenle korunduğunu açıkça ortaya koyan kanıtlardan biri sayılmalıdır. Şu hususa da değinmemiz gerekir ki, Tevbe suresinde besmele çekilmemesi sadece surenin başıyla ilgilidir. Şayet Kur'an okumaya bu surenin başından başlanacaksa sadece Eûzü çekilir. Daha sonraki bir ayetinden başlanacaksa Eûzü ile birlikte besmele de okunur. Enfal suresinden Tevbe suresine geçilirken ise Eûzü besmele okumaksızın kıraate devam edilir. Kıymetli izleyiciler, Tevbe suresinde bahsedilen konuları ve öne çıkan bazı sonuçları şöyle özetlemek mümkündür. Müslümanlara düşman olan ve yaptıkları antlaşmaları bozan inkarcılarla savaşılır. Tevbe edip Müslüman olanlara ise dokunulmaz. Antlaşmaları bozan, Allah yoluna engel olan ve dine dil uzatan inkarcılarla mücadele edilmeli, onlardan korkmamalıdır. Allah müminlere yardım eder. Ancak tevbe edip Müslüman olanlar, namazı kılıp zekatı verenler artık Müslümanların kardeşidirler. Müslüman Allah yolunda cihattan kaçınmaz. Cenab-ı Allah, gerçek Allah ve peygamber dostlarını ortaya çıkarmak için bazen böyle insan nefsine ağır gelen işlerle kullarını imtihan eder. Allah'ın mescitlerini müşrikler değil, ancak ve ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı kılıp zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan müminler imar ederler. Küfrü imana tercih edenlerle, baba veya kardeş gibi yakını bile olsa onlarla dostluk edilmez. Allah ve peygamber sevgisi her sevginin üstünde olmalıdır. Bir kimseyi veya herhangi bir şeyi Allah ve Resulünden daha çok sevmek fasıklık alametidir. Bir kimseye baba, oğul, kardeş, eş, hısım akraba, mal, iş, ev ve benzeri şeyler eğer Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda mücadeleden daha sevimli geliyorsa bu fasıklıktır, belaya ve azaba neden olur.
Başarıya çoklukla değil, Allah'ın yardımı ve desteğiyle erişilir. Bu bakımdan kişi varlığına güvenmemeli, her zaman Allah'ın desteğini istemelidir. Yüce Allah kafirlere karşı müminlere yardım eder. Tevbe edenlerin günahlarını bağışlar. Müşriklerin Mescid-i Haram'a girmeleri yasaktır. Allah çocuk edinmez. O bir tek ilahtır. Allah'a çocuk isnat etmek, bazı insanları ilah edinmek küfürdür. İnkarcılar ve müşrikler İslam nurunu söndürmek için ne kadar çırpınırlarsa çırpınsınlar başarıya ulaşamayacaklardır. Çünkü Allah nurunu tamamlayacak, İslam'ı en üstün din kılacaktır. Yüce Allah hicret sırasında yaptığı gibi her zaman Hazreti Peygamber'e yardım etmiş, onu yalnız bırakmamıştır. Münafıkların verdikleri sadakalar Allah katında makbul değildir. Çünkü münafıklar zoraki namaz kılıp istemeye istemeye sadaka verirler. Böyle kimselerin varlık içinde olmalarına da gıpta edilmemelidir. Münafıkların sözlerine ve yeminlerine güvenilmez. Onlar mecbur kaldıkları için Müslümanlar arasında bulunurlar. Çıkarları peşinde koşarlar. Allah ve elçisinin verdikleri hükme gönülden rıza göstermezler. Zekat, fakirlere, miskinlere, zekat toplayan görevlilere, kalpleri İslam'a ısındırılanlara, kölelikten kurtulmak isteyenlere, borçlulara, Allah yoluna ve parasız kalan yolcuya verilir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminler için bir rahmettir. Onu incitenlere acı bir azap vardır. Allah ve elçisine karşı koyanlar ebedi cehennemliktir. Yüce Allah münafıkların gerçek yüzünü ortaya çıkarır. İslam ile alay edenleri cezasız bırakmaz. Münafık erkek ve kadınlar birbirlerini tutarlar. Kötülüğü emredip iyiliği nehyederler. Allah'ı unutmuş ve Allah'ın da kendilerini unuttuğu bu kişiler yoldan çıkmışlardır. Allah Teala bunları ve kafirleri içinde sürekli kalacakları cehenneme atacaktır. Onların yaptıkları işler de boşa gitmiştir. Onlar hüsrana uğramışlardır. Buna karşılık müminler de birbirlerinin dostudur. İyiliği emredip kötülüğü nehyederler. Namazlarını kılıp zekatı verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. Allah Teala onları en güzel şekilde cennetlerle ödüllendirecek ve ayrıca en büyük lütuf olan kendi rızasına kavuşturacaktır. Allah'ın verdiği maldan zekat ve sadaka vermek gerekir. Allah yolunda harcamadan sakınıp cimrilik etmek münafıklık alametidir. Yüce Allah'ın gizli açık yapılan her işten ve her konuşmadan haberi vardır.
Allah için gönülden verilen az bir sadaka, gösteriş için verilen çok sadakadan daha hayırlıdır. Özürsüz olarak cihattan kaçmak nifak alametidir. Böylesi münafıkların özürleri ve dostlukları reddedilir. Gerçek müminler Allah yolunda cihad etmekten çekinmezler. İşte bütün hayırlar onlarındır. Bedeviler gibi kaba ve sert tabiatlı insanları doğru yola ikna etmek zor olsa da yine de bundan vazgeçmemelidir. Çünkü bir kısmının hidayete erip iyi birer Müslüman olması mümkündür. Allah Teala ilk iman eden muhacir ve ensar ile bunlara tabi olanlardan razı olmuştur. Bunların dışında münafıklığı adet edilenler için azap vardır. Yapılan hayrın Allah rızası için yapılmış olması şarttır. Bunun dışında bir maksatla cami bile yapılsa bunun bir değeri yoktur. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenlere Yüce Allah cenneti vaat etmiştir. Kafir olarak ölenlere Allah'tan mağfiret dilenmez. Cenab-ı Allah mümin kullarına sakınmaları gereken şeyleri bildirmedikçe onları sorumlu tutmaz. Allah'ın müjdesine kavuşanlar, tevbe eden, ibadet eden, hamd eden, Allah yolunda gidip cihad eden, namaz kılan, iyiliği emredip kötülükten nehyeden ve Allah'ın belirlediği sınırların dışına çıkmayan müminlerdir. Her şey Allah'ındır. Yaratan da, öldüren de O'dur. Müminlerin gerçek dostu ve yardımcısı Allah'tır. Bundan dolayı Allah'tan ümit kesilmemeli, işlenen günahlar için gönülden tevbe edip Allah'a sığınmalıdır. Müminler Allah'tan korkmalı, doğrularla beraber olmalıdır. Allah Teala kendi yolunda başa gelen sıkıntılara, yapılan harcamalara karşılık mükafatını verecek, onları daha güzeliyle ödüllendirecektir. Kur'an, müminlerin imanını, münafıkların ise inkarını arttırır. Hazreti Peygamber, ümmetine düşkün, onların sıkıntıya uğramalarına üzülen, şefkat ve merhamet sahibi bir elçidir. Kıymetli izleyicilerimiz, surenin muhteviyatını bu şekilde özetledikten sonra, dilerseniz Tevbe suresinde geçen bir konuyu şöyle izah etmeye gayret edelim. Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde Yüce Rabbimiz, zekatın verileceği yerleri bizlere maddeler halinde şöyle haber vermektedir.
Zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, miskinler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu ayette zekatın farz oluşundan, kapsamından ve yükümlülüklerinden söz edilmemiş, sadece zekatın harcama kalemleri sıralanmıştır. Bildiğiniz gibi zekat hicretin ikinci yılında farz kılınmış bir ibadettir. Zekatın sarf edileceği yerler hususunda bir takım kargaşalıklar ortaya çıkınca bu ayet-i kerime nazil olmuştur. Ayrıca zekatın harcama yerlerinin başında yoksulları ve düşkünleri zikretmiştir bu ayet-i kerime. Bu iki grubu ifade için ayette kullanılan fakir ve miskin kavramlarının anlamı ve burada kimlerin kastedildiği hususunda İslam alimleri farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bununla beraber fakirler zaruri ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olan, bu konuda başkalarına muhtaç olan kimselerdir. Çalışıp çabalayıp da kazandıkları asli ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyen kimseler fakirdir. İşte böyle ihtiyaç sahiplerine zekat verilecektir. Miskinler, hiçbir şeyi olmayan kimselerdir. Ya bedensel bir özründen, bir sakatlığından dolayı veya başka bir sebeple çalışıp rızkını, geçimini sağlayamayan miskinlere de zekat verilir. Bir başka anlayışla miskin, fakir olduğu halde dilenmeyen, fakirliğini ortaya koymayan kimsedir. Yani dışarıdan bakıldığı zaman ihtiyaç sahibi olduğu bilinemeyen iffetli fakirlerdir. İşte önemli olan böyle kimseleri bulup zekatı onlara vermektir. Zekat toplayıcıları, zekat memurları, ister zengin olsun ister fakir olsunlar, zekat toplamakla görevli olan memurlar. Devletin fakir ve ihtiyaç sahiplerine dağıtmak için zengin kimselerin zekatlarını toplamakla görevlendirdiği kimseler. Müellefe-i kulûb, kalpleri İslam'a ısındırılacaklar, İslam'a kazandırılacaklar. Yeni Müslüman olmuş veya olma ihtimali olan kimseler. İşte böyle kimseler İslam'la müşerref olsun diye, zararlarından emin olunsun diye zekat verilebilir. Ancak bu kimselere verilecek zekat uygulamasının bugün de devam edip etmediği konusunda ihtilaf vardır. Hanefiler bu uygulamanın İslam'ın güçlendiği Hazreti Ömer Efendimiz döneminde kaldırıldığını ve artık böylelerine zekatın verilmesine gerek kalmadığını söylerlerken, diğer fakihler bunun bugün de geçerli olduğunu söylemektedirler.
Köleler. Kölelikten kurtulmak için efendisiyle antlaşma yapmış ama hürriyetinin bedelini ödemekte güçlük çeken kölelere antlaştıkları meblağı ödeyebilmeleri için zekat verilir. Veya anlaşma yapmış olsun veya olmasın, hürriyetine kavuşmayı arzu eden tüm kölelere zekat verilebilir. Bu da İslamiyet'in kölelik sistemini kaldırmaya yönelik attığı önemli bir uygulamadır. Borçlular. Borç altında ezilen borçlulara da zekat verilir. Yani borçlu olup da malı borcunu ödemeye yetmeyen veya borçlarını alacaklara ödediği zaman fakir düşebilecek kimselere de zekat verilir. Tabii bir haram yolla borçlanmamış veya israf ederek bunu istismar eden kimseler için ayrıca dikkat etmek gerekir. Allah yolunda olanlar, Allah yolunda Allah'ın dininin yüceltilmesi, Allah'ın dininin, Allah'ın yasalarının yeryüzünde egemen olması için gayret eden mücahitlere zekat verilir. Veya Allah yolunda çalışan, ilimle uğraşan kimselere de zekat verilir. Günümüz İslam alimlerinin birçoğu ayetteki bu ifadeyi İslam'ın ve Müslümanların yararına olan her türlü faaliyet yürüten kimseler şeklinde de anlamaktadırlar. Zekattan pay ayrılacak son grup ayette İbn-i Sebil diye ifade edilmiş olup yolda kalmış olan kimseler anlamına gelir. Yolda kalıp da ihtiyacı olanlara da zekat verilir. Ancak dinen günah olan bir amaç için yapılan yolculuk bu ayetin kapsamı dışında sayılmıştır. Fakihlerin çoğunluğuna göre gurbette herhangi bir sebeple muhtaç duruma düşen bir kimse, memleketinde malı olsa da o maldan yararlanamadığı sürece fakir gibi sayılır ve kendisine zekat verilebilir. Ülkelerinde mal ve mülkleri olduğu halde çeşitli baskılarla orayı terk etmek zorunda kalan, oturacak evi olmadığı için ortalıkta kalmış olan kimselere de zekat gelirlerinden pay ayrılabilir. Evet kıymetli takipçilerimiz, Rabbimiz bizlere dinen zengin olan ve bu zenginliğin getirdiği bir sorumluluk olan, aynı zamanda fakirin de hakkı olan zekatın verilebileceği yerleri bu şekilde ifade etmiş oldu. Bu mali yükümlülüğe sahip olan mümin kardeşlerimiz Allah'a bir şükür vesilesi olarak bu ibadeti yerine getirmekle mükellef kılınmışlardır. Yüce Rabbim bu ibadeti layıkıyla getirebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Bu sohbetimizde Tevbe suresini ve Tevbe suresinin bize öğrettiği hakikatleri anlamaya, anlatmaya gayret ettik. Hiç şüphesiz bizler hem Tevbe suresinin hem de diğer surelerin muhatabı olan kimseleriz. Rabbimizin bize öğrettiği hakikatlere iman etmek ve inandıklarımızı hayat tarzı haline getirmek biz kulların görevidir. Rabbimizden niyazımız odur ki hakiki manada iman edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. İnandıklarımızı hayatımıza aktarabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.